Vallahi mutfağa bakabilirler mi Yeliz?
Mutfağa bakma.
Hayır, izin vermiyorum Zuhal Hanımcığım.
Ama hayır dedi.
Bakacağım.
Hayır dedi. Aa, Neval?
Hayır, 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 hayır.
Ama hayır, aha geldi.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ama lütfen lütfen. Aa kızlar. Neval'cim izin vermiyorsa.
Security'ye güvenmiyorsun.
Lütfen, ben izin vermiyorum, hayır.
Biliyorsunuz.
Sema Hanım beni aşıp geçtiyse ben de aşıp geçebilirim.
Ben asla izin vermiyorum.
Şimdi benim şartımı hatırlıyor musunuz?
Bir saniye, bir
Ben buradan da görüyorum.
İzin vermiyorum.
saniye, bir saniye.
Ben buradan da görüyorum.
Neval gelir misin? Kim kimin mutfağını aşarak gitti?
Benim mutfağıma Sema
Ben gitmiştim.
Sema Hanım.
Evet.
Hanım açarak geldi.
Tamam Yeliz öyle bir şey yapmadıysa sen niye şimdi onu yapıyorsun?
Ama o beni açtığında ben saygı gösterip geri çekildim.
Ya kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdı ya.
O da geri çekilmeli.
Hanımlar, Neval ve Sema yerinize oturur musunuz? Yerinize oturur musunuz?
Ama şimdi ben söylemiştim zaten.
Ben daha saygılıyım demek ki.
Bir oturun lütfen.
Sema Hanım ayağa kalktığı için ona müsaade ettim en azından.
Şimdi Neval bu hareketi sana Yeliz yapmış olsa bir şey diyemezdik
Hayır ama Zuhal Hanım benim şartımı biliyor zaten.
Evet doğru.
zaten.
Kısasa kısas gibi hani şey düşünürdük.
Ama şimdi Sema'nın yaptığı bir hareketten dolayı neden bu agresif tavırlar?
O zaman benim hakkım var girmeye değil mi Zuhal Hanım?
Merak ettim açıkçası. İnanın agresiflik değil.
Bir saniye, sen Sema'nın bir sakinleşin de.
Benim hakkım var.
Yeliz,
Vallahi inan çıldırdılar. Kıskançlıktan kuduruyorlar. Yemin ederim kuduruyorlar.
sen Sema'nın mutfağına girmiş miydin?
Evet.
Sema Hanım'ın girdim Zuhal Hanımcığım.
Peki o da o gün dedi ki eğer dedi
Ve benim şartımı da biliyordu.
Mutfağıma girelim.
Hı.
benim mutfağıma girerseniz ben de sizinkine girerim.
Evet.
O zaman Sema girecek.
İzin de istemeyeceğim dedim. İzin de istemeyeceğim demiştim.
Ben izin vermiyorum Zuhal Hanımcığım.
Ama izin istemeyeceğimi söylemiştim.
Ben izin vermiyorum demişti.
Ama şimdi o gün o şartla izin verdi. Siz de bunu duyarak bilerek
Neval Hanım da kabul etmedi ama
Kendisi
girdiniz.
ben de baktım.
zaten izin vermişti Zuhal Hanımcığım. Ben vermiyorum dedim.
Zuhal Hanım biliyor konuyu.
Ama ben o şartla veririm
Hayır, ben vermiyorum.
Evet.
Hayır bir saniye.
dedi. Bir saniye ben de
Evet.
Hayır, ben izin vermiyorum
dedim ki
O şartla verdim.
Sema Hanım lütfen.
duydunuz mu bunu dedim.
<laughs> Yeliz Hanım zaten görüyorum buradan.
Vermiyorum. Tamam, gördünüz.
Bakabiliyorum.
Aa ne güzel Titanik
Kendim gibiyim Zuhal Hanımcığım
Bu ne?
yaptılar.
mutfağımda.
Herkes hesabına göre niye davranıyor burada? Ben Sema...
Ne saçma hareketler ya.
Yani gerçekten hesabınıza göre davranıyorsunuz ya.
Ben direkt görüyorum mutfağı.
Tamam.
Kendi de öyle bakmıştı,
Ben de gördüm.
Zuhal Hanım bana engel olmakta
ben de öyle baktım.
Sema Hanım biz ne engeller gördük ama açtık.
haklıydı. Bir saniye. Bir saniye. Zuhal Hanım bana engel olmakta haklıydı. Neden? Çünkü o da benim mutfağıma girmedi. Ama o zaman Sema Hanım...
Hayatım bak. Bakın biz televizyona iş yapıyoruz.
Biz aynı şekilde
Siz farkında değilsiniz galiba. Ben size bir hatırlatayım da.
ben de öyle baktım.
Neredeyse fiziksel temasa girecektiniz. Kusura bakmayın.
Ya yok canım, o kadar <laughs> değil.
Yani neyin ne olduğunu da biraz bize bırakın.
Tabii ki, tabii ki. Asla.
Bana sokmadım ama. Onlar benimle baş edemezler.
Karışmış orası. Kadın önüne durmuş. Sen burun buruna gelmişsin. O bir yandan Sema kalkmış. Ben sizi buraya oturtmak zorundaydım. Bir sabırlı davransanız ne dedik? Kadın bu şartla mutfağına soktu. Sen de Yeliz de bunu duydunuz ve bunu dedim ki duymadıysanız dedim. O şartla alıyor mutfağına dedim.
Evet, ben söylemiştim.
Yeliz sana da söylüyorum. Dolayısıyla bunu duyarak, bilerek, isteyerek girdiniz. Şimdi otomatikman Sema'nın da senin mutfağına girme hakkı doğdu.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Haklısınız Zuhal Hanım. Evet.
Sokmayarak yanlış bir şey yaptın sen şu an. Ha niye sokmuyorsun onu da anlamadım. Tertemizdi mutfağım. Ben girdim baktım sizden evvel. Bir sıkıntı da yok.
Evet.
Bu kadar şiddetle karşı çıkmanın manasını da onu da anlamış değilim.
Ya niçin itiraz ediyor o zaman Yeliz Hanım?
Anlamadım.
Yani
O zaman sen de Sema'nın mutfağına girmeyecektin.
evet.
Çünkü kadın dedi ki ben alırım. Siz de dedi beni sokarsınız mutfağıma o şartta.
Yani
Şimdi bile isteye giriyorsanız bazı şeyleri göze alacaksınız.
ben kendime güveniyordum ve kabul ettim.
Bugünleri düşünerek evet aynen öyle. Senin hakkın vardı ama orası karıştığı için ben sizi oturttum.
Yeliz Hanım mutfağa girmeme neden müsaade etmedi? Çünkü herhalde mutfağı dağınıktı ya da pisti. Bir insan neden müsaade etmez? Şimdi doğruya doğru ben de söylemiştim. Herkesin mutfağına bakacağım. Fakat benim mutfağıma girilmesine müsaade etmeyeceğim. Fakat Sema Hanım kaç yaşında kadın? Zahmet etti. Geldi önüne barikat kurdum. Sonra dedim ki anne var saygılı ol buraya kadar gelmiş. Geri çekildim, müsaade ettim. Kendisi neden bana aynısını yapmadı? Önümde barikat kurdu, girmeme izin vermedi.
Yeliz Hanım istediği kadar durdursun. Ben yine baktım mutfağına. Evet, düzenliydi. O da benim öyle bakmıştı. İlerlere gitmemişti. Fazla da ısrar etmedim.